Herkese günaydın. İkinci günde biraz canlandırma görevini e, alan kişi olarak umarım iyi bir sunum yapacağım. E, çok kısa aslında birazdan başlayacak panele de e, zemin teşkil etmesi açısından sürdürülebilir büyüme nasıl mümkün? E, dünya, dünya genelinde bu rakamlar nereye doğru gidiyor? E, gibi bunlardan konuşacağım. Aslında yapacağım sunumun bazında bir araştırma var. E, öncelikle o, o araştırmadan bahsedeceğim. Sonra e, bakacağız panelde nasıl e, konu e, ilerleyecek. Kısaca baktığımız zaman aslında bahsettiğimiz araştırma dört tane ayrı çalışmadan oluşuyor. Araştırmanın içerisinde on tane ülke var. Türkiye'nin de içerisinde oldu. Dolayısıyla Türkiye'yi bu araştırma raporunu da şu anda oturduğunuz koltuklarda bulmanız mümkün. Türkiye'yi de kıyaslama şansımız var dolayısıyla. on bin tane online tüketici, altı yüz kadar iş lideri ile yapılmış bir araştırma bu. Birkaç tane şeye bakıyor. Hem makroekonomik verilere bakıyor. Makroekonomik veriler nereye gidiyor? Agrege veriler neleri gösteriyor, buna bakıyor. Arkasından hızlı büyüyen şirketler, lider şirketlerin ortak özelliklerini inceleyen bir, bir bölümü var. Bir yandan da tüketici davranışlarını bu sürdürülebilir büyümenin neresine oturduğunu inceliyor. Hepsiyle birlikte kısaca konuşacağız. Aslında bu tek slide toplam e, araştırmanın e, özünü e, gösteren bir slide. En temel noktalar şu. Birincisi e, yatırımcıların beklentisi şirketlerin yapabileceğinin çok üstünde görünüyor. Yatırımcıların beklentisi derken neyi kastediyoruz? Ee, örneğin Standard Poor's bin iki yüz endeksine, finans dışı e, kısmına baktığımız zaman yatırımcıların bu şirketlerden beklentisi iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında yaklaşık yüzde dört nokta altı büyümeleri. Analistler bu şekilde kote ediyorlar şirketleri. Ama global büyüme üç nokta üç, yani yüzde elli daha fazla bir beklenti var bu şirketlerden. Ortalama büyümenin üzerinde bir büyüme göstermeleri yönünde. Küresel büyümede hala olan beklenen yerde değil. Dolayısıyla küresel büyümede hala geri dönüşüm, recovery beklentimiz devam etmekte. Şirketler ise kendinden çok emin. Bu rakamları da birazdan bahsedeceğim. Şirketler büyüyecekleri konusunda çok emin bir görüntü sergiliyorlar ama altta oturan o global ekonomik dinamik hala o istedikleri büyümeyi onlara yalnızca standart büyüme dalgasının üzerine binerek büyümeleri konusunda e, fırsat verecek bir seviyede de değil. Agrege rakamlar tabii çok bir şey ifade etmiyor. Hep klasik bir şey vardır. E, ben de çok kullanıyorum. E, ortalama çok anlamlı değil. İşte kafanızı fırına, ayaklarınızı buzdolabına sokarsanız ortalama ısıda çok iyisiniz ama muhtemelen bir on dakika, yirmi dakika sonra öleceksiniz. E, dolayısıyla ortalamanın altına bakmak gerekiyor. Ortalamanın altında daha derinliğine girersek birçok şirketin aslında özel bir büyüme gösterebildiğini de görüyoruz. Bunların da ortak bileşenlerine bakıyoruz. Nasıl bu özel büyümeyi yapmışlar diye.
E, onları incelediğimizde e, aslında bunu yapan şirketlerin tüketicinin kim olduğu ve nerede olduğunun ötesine de bakabildiğini görüyoruz. E, kim ve nerede olduğunun e, ötesine bakan şirketler aslında tüketicinin nasıl ve niçin, neden tükettiğini inceleyebilen şirketler ve iş modellerini onun üzerine kurabilen şirketler. Biraz da bundan bahsedeceğim. Hepsinin ortak bir üç tane hani temel şaşmaz ortak özelliği var. Birinci özelliği analitik yetkinliği şirketin karar alma sürecinin tam merkezine oturtmuş olmaları. Gerçekten çok düzgün kullanıyorlar. İkinci özellikleri ise hızlı bir şekilde değişen dönüşümü veya değişimi pazarın onlara gösterdiği değişkenlere bir reaksiyon olarak değil, şirketin kültürünün bir parçası olarak uyguluyorlar. Yani dönüşüm aslında onların pazar yapıcı özelliğini korumaları için kullandıkları bir yöntem. Dolayısıyla pazarı aslında onlar değiştiriyorlar. Yeniliklere çok açıklar. Üçüncü parça ise çok esnek ve akışkan organizasyonları var bu şirketlerin. Ee, çok hızlı satın alma, hatalı satın almalardan hızlı çıkış, organizasyonlarında hızlı değişiklikler yapabiliyorlar. Dolayısıyla karar alma mekanizmaları çok esnek. Şöyle devam edecek olursak az önce bahsettiğim rakamların, e, konuların arkasında hangi rakamlar var diye. Burada gelişmiş pazarlarda ortalama gayri safi milli hasıla büyümesini görüyorsunuz. Biz tabii genelde yıllık rakamlara baktığımız için yıllık rakamlarda büyük hareketler olabiliyor. Ama ortalamalara beş yıllık ortalamaları alıp baktığınızda e, doksan sekiz iki bin on iki diye devam ettiğinizde rakamların Eurozone'da, A B D ve Japonya pazarında aslında gelişmiş pazarlarda çok da böyle iç açıcı olmadığını görüyoruz. Tabii Türkiye olarak biz bunların çok dışında bir dünyada <laughs> yaşıyoruz. Çok da şanslıyız. Ama sonuçta bunlar bizim e, satış yaptığımız, gelir beklentisi içerisinde olduğumuz pazarlar. Geçtiğimiz yıllar içerisinde gerçi ihracat pazarlarımızı dönüştürme yolunda çok büyük yol aldık ama hala bu pazarların etkisi önemli. Bu büyümedeki, gelişmiş pazarlardaki büyümedeki sıkıntı aynı zamanda büyümekte olan ülkelerde de büyüme hızını yavaşlatıcı bir etkiye sahip haliyle. Dolayısıyla yine buraya baktığımızda Brezilya, Çin, Hindistan, Rusya, raporda Türkiye'nin de rakamlarını bulacaksınız ama burada söylemeye gerek yok, hepimiz biliyoruz. E, hepsinde yavaşlayan bir, bir büyüme hızında görmekteyiz. Peki. Bir yandan da enteresan bir şekilde iş dünyasının liderlerine, yöneticilerine, patronlarına soru sorulduğunda e, iş dünyası şirketlerini büyütecekleri konusunda emin. Bu araştırmayı biz e, e, her sene tekrarlayaraktan geldiğimiz için şöyle bir data var elimizde. iki üç sene önce sorduğumuzda bu şirketlerin yüzde seksen ikisi şirketlerinin önümüzdeki iki üç yıl içerisinde büyüyeceğine eminiz demiş yöneticilerin. Arkasından bakıyoruz son üç yıldaki sonuçlara. Dünyanın en büyük üç bin şirketini alıyoruz aslında burada. Bunların yarıya yakını aslında net kar ve gelir artışı sağlayamamış.
Devam ediyoruz. Gene Standard Poor's bin iki yüzün finans dışı şirketlerine baktığımızda e, kendi opere ettikleri ekonomilerin büyüme oranları üzerinde büyüyebilenlerin oranı ise dörtte bir. Dolayısıyla bu büyüme işi o kadar da sürdürülebilir değil. Ee, şirketler için, e, şirketler için ise analistlerin baskısıyla yapılan bu büyüme tahminlerini sürekli bir revize etmek durumunda kaldığımız da bir gerçek. Şimdi buradan, e, buradan, burada vermek istediğim en temel mesaj şu. Genel büyüme, yani ekonominin temel büyüme eğrilerinin dalgalarının üzerine oturan, oturmak üzere oturan ve bunun e, büyümesini e, e, kendilerine büyüme stratejisi olarak belirleyen vasat da olsa performansı şirketlerin aslında çok da ileriye gitme şansı yok. Dolayısıyla bazı yerlerde değişiklik şart. O değişikliği başarılı şirketlerin nerede yaptığına baktığımızda az önce bahsettiğim tüketicinin değişen davranışını anlamadan geçen bir yetkinlik sergilediklerini görüyoruz. Yani burada dört tane temel kayma ekseni var. Birincisi ekonomik, ikincisi demografik, üçüncüsü teknolojiyle ilgili ve dördüncüsü düşünsel. İlk ikisini aslında çok iyi biliyoruz, çok konuşuyoruz. Bununla ilgili data da elimizde mevcut. Ekonomik işte kayma eksenine baktığımızda artık dünyanın daha doğuya ve batıya doğru büyüdüğünü, kaydığını e, işlerin görüyoruz. E, örneğin işte Çin ve Hindistan'ın iki bin yirmili yıllarda gayri safi e, hane halkı gelirine toplam mesela beş trilyon dolarlık bir artış olacağını, dört buçuk beş trilyon dolarlık bir artış olacağını öngörüyoruz. E, işte Türkiye'de e, iki bin yirmili yıllarda e, hane halkı geliri otuz bin doların üzerinde olan dört nokta altı milyon hane ekleneceğini artık öngörebiliyoruz. Bunlar Türkiye için çok iyi. Mesela Meksika için üç nokta üç bu rakam. Dolayısıyla bunları çok iyi takip edebiliyoruz. Yükselen orta sınıf dinamiklerini hepimiz biliyoruz. Demografik tarafa baktığımızda ise mesela iki bin ellili yıllarda altmış yaşın üzerinde iki milyar insan olacak dünyada. İşte bu yaşlanmanın etkisini biliyoruz. Hani Türkiye yine birazcık bu dinamiğin dışında ama biz de sonuçta buraya doğru yaklaşıyoruz. Tüm bunları biliyoruz. Bu aslında tüketicinin kim olduğunu ve nerede olduğunu sorduğumuzda bize ışık tutacak yöntemler. Fakat bunlar genel büyüme eğrilerini ancak açıklayabiliyor. Arkasında yatan sebepleri tüketici davranışını açıklamaktan birazcık uzak. O yüzden biz iki tane daha şey ekledik buraya. Teknoloji ve düşünsel. Teknoloji yeni dijital dönemde tüketicinin sürekli bağlı olması, birbiriyle ilişki halinde olması ve global köy etkisini yaratabilecek şekilde iletişim içerisinde olmasının etkisinin nasıl tüketici davranışını değiştirdiğine baktık. Aynı zamanda düşünsel. Tüketici artık zenginliği yalnızca sahip olma, bir materyale sahip olma olarak tanımlamanın çok ötesine geçmiş durumda. Zenginliği fiziksel ve zihinsel huzur ve rahatlık olarak da tanımlıyor. Dolayısıyla bu yönde de bir davranışı var. Bunun, bunun da hep e, satın alma kararlarının çok büyük bir etkisi var. Dolayısıyla nasıl ve niye aldığını buradan öğreniyoruz.
on tane temel parça belirledik aslında burada. Tüketicinin bu davranışını sergilediği ve tekrar tekrar güçlenen bir trend halinde devam ettiği. Birincisi tüketici irtibat halinde. Yani sürekli online, çevrim içi, birileriyle konuşur durumda. E, sosyal, sosyal ilişkilerinin çok büyük bir çoğunluğunu artık online olma halinde sürdürüyor. E, üretime dahil, co-produce ediyor. Yani tasarımına katkıda bulunduğu, feedback verdiği, onun içerisinde var olduğu ürünleri tercih ediyor. Ee, aynı zamanda bağımsız, birey olarak var olmuş durumda. Bağımsız, bireysel ve bireysel farklılığı olan, kendi bireysel farklılığını yansıtan ürünleri firmaları seçiyor. Deneyleyen, deneyim için para harcıyor. İlk kez bile olsa, bir kereliğine bile olsa deneyim için para harcamaya başlamış durumda. Akılcı, çok çalışıyor. Eski oranla çok daha çalışkanız. Bu rakamlarda çok açık görülüyor. Hem de tutumluyuz. Hem çalışkanız hem tutumluyuz. Dolayısıyla böyle bir genel trend de var. Ee, iletişim dışı kalmayı da seçebiliyor. Bir önceki maddeyle birazcık çatışıyor gibi görünmekle birlikte <clears throat> bir süre için ben tamamen e, telefonumu, e-mailimi vesaireyi kapatacağım, check out edeceğim. Hiç kimse beni bulamayacak. Bu gibi davranışı sergileyen tüketicilerin oranı da gittikçe artmaya başladı. Bir yandan da işbirliği içerisinde kooperatif, e, katılımcı gruplara katılıyor, kendini ifade eden yapılara üye oluyor, sesini daha fazla duyurma yönünde bir davranış sergiliyor. Ee, özenli ve farkında doğa, e, bir ürünün, bir mamulün veya bir servisin doğaya olan etkisini daha fazla satın alma kararlarının içerisine sokmuş durumda. E, farkındalığı yüksek, yerel malzeme kullanmak konusundaki farkındalığı gittikçe artıyor. E, ve minimalist, mesela ikinci el ürün kullanmakta artık daha az sakınca görüyor yeni tüketici. Birkaç tane rakam vereceğim, hızlı hızlı geçeceğim. yüzde yetmiş üçü mesela interneti satın alma kararında veya satın alma aksiyonunda kullanmakta.
Tolga Bey.
yüzde otuzu kendi tasarladığı ve tasarımına katıldığı ürünü tercih edeceğini açıklıyor her zaman. Dolayısıyla tasarımımıza katarsak her zaman bir fark yaratabiliriz. Sosyal, yüzde elli üçü aile ve arkadaş ilişkilerini e, sosyal medya üzerinden yürütmeye başlamış durumda. Ee, dediğim gibi çalışkan akılcı yüzde otuz beşi standart iş saatlerinin üzerinde çalışmaya başlamış durumda yeni tüketicinin. Ee, ve kişiselleştirilmiş ürünleri yüzde kırkı tercih ediyor, kendini yansıtan. Burada başka rakamlar da var. Ben biraz zaman kazanmak adına bunları geçiyorum. Raporda çok daha detaylı versiyonlarını göreceksiniz. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman...
Tolga Bey, toparlayabilirsek süremizi maalesef bitirdik.
Tamam.
Teşekkürler.
Tamam. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman agrege rakamlara, bu sektörleri, bu tüketici davranışlarını temsil eden sektörlerin dünyadaki toplam büyüme beklentilerini iki bin iki bin on altı yılları arasında toplam büyüme beklentileri ortalama yüzde yirmi iki.
Biz bu çalışmayı yaptık, yaptığımızda, bu rakamları üst üste koyduğumuzda yaklaşık iki buçuk trilyon dolarlık bir ek büyüme getirebileceğini görüyoruz. Bu sektörler nelerdir derseniz mesela sağlık sektörü, bu sektörler spor sektörü, organik gıda sektörü, ucuz havayolları, e, örneğin toptan fiyatına perakende satış yapan mağazacılık gibi birçok sektör var. Yöneticiler fırsat olduğunu görmek, bu, bu arada yöneticilerin yüzde seksen üçü değişen tüketici davranışlarının çok büyük bir fırsat teşkil ettiğini söylüyor. Ama yalnızca yirmi altısı bunu anladı, anlayabildiğini söylüyor. Yalnızca yirmisi de bundan yararlanabildiğini söylüyor. Dolayısıyla yöneticiler bunlarda birazcık e, kısa kalmış durumda anlamakta. Özetle şunu söylemek istiyorum, bu da son slaydım. E, üç tane başlık söylemiştik. Analitik yetkinliği merkezine oturtma. Bu hızlı büyüyen şirketlerin hepsinin ortası, merkezinde bu var. Karar alma süreçlerinin ortasına oturtuyorlar. Ee, aynı zamanda hızlı değişim sağlayabiliyorlar. Hertz'e örnek vermek mümkün. Hertz On Demand'ı. Ee, araba kiralama sektöründe bir çığır açmış durumda mesela burada. Ee, benzer şekilde eBay'den örnek vermek mümkün. Ee, hızlı karar alabilme ve değişebilme konusunda eBay biliyorsunuz birçok satın alma yaptı. PayPal'ı aldı ve başka şirketleri aldı. Skype'ı da aldı ve Skype'ın mesela kendi portföyüne oturmadığını görünce dört yıla kalmadan Skype'tan çıkıverdi. Dolayısıyla çok hızlı hareket edebiliyorlar. Ee, benim sunumum bu kadar. Ee, bundan sonrasında herhalde oturuma devam edeceğiz.
Evet, doğrudur. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ee,